Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Yeni bir sezondan hepinize merhabalar. L R F takımımızı elimize aldık. Silikonumuzu taktık. Balık avındayız. Balık kıyıladı. Yavaş yavaş vuruşlar var. Çok hızlı değil ama hafiften böyle dokunuşlar var. O yüzden dedim artık sizlerle paylaşma zamanı geldi. Balık her zamanki gibi şu taşların dibinde vuruyor arkadaşlar. Kameradan gözükmüyordur muhtemelen. on metre ilerisi taş. Onun ilerisi kum. Kumla taşın birleştiği yerde vurmaya başlıyor. Çok kısa bir mesafede aldık aldık balığı. Onun haricinde zaten taşın üstünde ot var. Ota takılıyor. Şu anda ileriden zıplatıyorum ama ileride bir hareket yok. Vurursa hemen şu iki metrelik mesafede vuracak. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dalgadan, rüzgardan kaçtım geldim oradan. Tuttum balığı da geri saldım. Orada limana geldim. Şu anda liman içinde atıyorum. İnşallah bir şey buluruz. Hadi bakalım bize rast gelsin. Orada güzel vuruşlar aldık ama dalga durutmadı ya. Isladı beni. Dedim denize düşürecek şimdi. Bir de arka tarafımdan geliyor dalga. Sıkıntıya girmeyelim diye kaçtım geldim. Liman içi sakin nispeten. Burada da tarak olduğunu biliyorum. Belki iz, istavrit, izmarit falan da denk gelir. Haydi bakalım bize rast gelsin. Hafiften sallamaya devam. Bunun videosunu çekeriz. Şey diyeceğim yani, bunu arkadaşlar çok tecrübesi olmayanlar yapmasınlar bunu yani. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunu birazcık tecrübe istiyor bu L R F. Çünkü çok takım kopuyor. Meraya göre hareket etmeniz lazım. Yani adam balıktan soğutur yani. Misine ince, takım ince. Her balık kalkmıyor. Her balık kütür kütür çekilmiyor. Kalama vermek gerekiyor. Bekletmek gerekiyor. Dibe takılmaması gerekiyor. Dipten getiriyoruz çünkü. Dip hep kayalık. Özellikle kayalık meralarda hiç tavsiye etmiyorum.
Eğer bölgenizde kumluk sahil kesimlerinde yaşayanlar, kumluk arazilerde, kumluk plajlarda alışırım derse o zaman olabilir. Tabi orada da balık olması lazım. Onun haricinde yemli avcılıkla başlayıp birazcık tecrübe kazanmak, misine bilgisi olsun, ondan sonra kamış bilgisi vesaire. Bunları edindikten sonra L R F'ye başlamak daha iyisi. Yani şu anda bu popüler olduğu için çok da soru geliyor L R F ile ilgili. O yüzden bunu açıklama gereği duyuyorum. Yanlış anlaşılmasın yani. Birileri gibi paran varsa yap kardeşim, paran yoksa bu işe girme diyenlerden değilim yani. Herkes yapabilir. Şu benim kullandığım kombinasyon, kamış, makine ve ip kombinasyonu Türkiye'deki en ucuz kombinasyon yani. Bir yıldır şakır şakır balık alıyoruz. Yani iş parada değil, iş kamış veya makinede değil, doğru mera bilgisi, doğru balık bilgisi. Sadece bu. Doğru silikon, doğru yem daha doğrusu. Silikon demeyeyim, bir sürü yem çeşidi var. Bu. Yani bunu herkes yapabilir. Tavsiye, biraz daha tecrübe kazanıp yapın. Bak işte gitti. Birdenbire gitti işte, al. Nasıl taktık da orayı çat diye gitti. Alın size örnek. Şimdi bu adamı hayattan soğutuyor. Şu anda üzerinde lider de yok. Lider de bağlayamayacağım şimdi. Ne yapacağız? İşte demek istediğim buydu arkadaşlar. Canlı canlı gördünüz. Sizlere çoğu zaman yansıtmıyorum kopan takımları da. Bayağı bir takım koparıyoruz yani. Değiyor mu? İşte o tartışılır. Lider uzunluğunu fazla yapmanıza gerek yok. Bunlar da L R F gibi, spin gibi şeylerde yarım metre yeterli. Ama sörfte farklı. Sörfte lideri en az kabuş boyunun iki katı yapmanız gerekiyor. Çünkü ağır siklet oluyor sörf. Sörfteki şey dayanması lazım. Aa, düğüm attı ya la buradan.
Evet, aldık arkadaşlar. Heh, orada da tarak geldi. Lumi'nin natural modeli tarağı ilk atışta aldı. Güzel. Direkt ambarlamış, jighead'ten almış. Gel bakalım buraya. Seni kurtaracağım, merak etme. Evet arkadaşlar, güzel bir tarak. Hemen geri suya iade. Ben almamaya karar verdim arkadaşlarım. Tekrar. Her zaman gibi dibe inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu sefer zıplatarak getireceğim. Biraz önce ipten sürme yöntemiyle getirmiştik. Evet, aldık arkadaşlar yine. Kurtuldu. <laughs> Küçük bir balıktı zaten. Evet. Atar atmaz aldık. Güzel. Düşerken aldı daha. Arkadaşlarım. Şöyle güzel bir balık daha. Gel bakalım buraya. Hırsızın önemi. Arkadaşlar. Hırsız yakaladı. Güzel bir balık. Hadi bakalım. Bugün almıyoruz sizi. Fazla uzağa atmayacağım arkadaşlar. Herhangi kumluk herhangi bir şey yok. Taşların üstünde balık. Hemen şöyle atacağım. Evet. Dedik. Saldı. Vuruşlar güzel arkadaşlar. Güzel çalışıyor. Evet, yine vurdu bir tane daha. Evet, aldık yine. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar her atış balık silikon demek ki bu zamanda doğru silikonmuş. Doğru silikonu bulduk.
Yine hırsız. Şöyle bir balık. Hadi bakalım sen de git. Roket gibi gidiyor. Yalnız bu sefer silikonumuzu karıştırdık. Arkadaşlar yapması zevkli bunu. Yani avlaması zevkli bir balık. Ve avcılık türü. Ama birazcık tecrübe şart arkadaşlar. Tecrübesiz olmuyor. Örneklerde de bizzat gördüğünüz gibi birazcık tecrübe lazım. Fazla uzağa atmıyorum. Hemen şöyle bir beş metre on metre aşağıya. İçimizden yediye kadar sayıyoruz. Ve zıplatmaya başlıyoruz. Dibe düşmeyecek. Dibe düşerse dipte taş var. Takılıyor arkadaşlar. Evet. Bakın daha bir iki zıplatmadan sonra hemen vurdu. Mesafeye göre bunu siz ayarlayabilirsiniz. İşte derinliğine göre, meranın derinliğine göre. E, hiçbir şey olmuyor. <laughs> Neden acaba? Heh, aldık. Yüzeyde aldı hem de. <laughs> Görünüyor mu balık? Bak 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 nasıl çekiyor bak. Hadi bakayım gez şöyle bakayım. Gezdir. Pes mi ediyor? <laughs> Gel bakalım buraya gel. Daha nereden almış hem de. Dur elime batırmadan seni kurtaracağız. Elime batırmam mı? Batırırsan ne olur? Yahu bir dur be. Hop. Ama güzel şey yapmış ha. Şirketten almış bu sefer. Of, her tarafına taktı be. Dur. Heh. Güzel bir balık arkadaşlar yine. Standart geliyor zaten boylar. Bunların daha devleri de var böyle. Bunlar da küçük sayılır. Evet, aldık arkadaşlar. Çok uzaklardan gelen güzel bir balık. Keyif yaptırıyor bize. Oo, bayağı da güzel balık. <laughs> Poşete dolanma la. Heh.
Arkadaşlar bir hayli güzel. Yani öyle böyle değil yani. Baba olmuş baba. Baba. Gel bakalım buraya baba. Bu deminkilerin iki katı. Evet. Sen şöyle dur bakın. Gerçekten ağzını aç diyeceğim de ağzı dişli ısıracak şimdi. Bunun bir fotoğrafı alınırdı aslında. Evet. Haydi bakalım. <laughs> Roket ya. Adamım benim ya. Seviyorum bu tarakları ya. Ya burada tarak diyor. Tarak tarak deyip duruyor. İspari arkadaşlar. Yani başka yerlerde bunu avlamıyorlar. Gerçi bu kadar da büyümüyor zaten başka yerlerde ama ben görmedim yani. Başka bölgelerde bu kadar büyüklerinin çıktığını görmedim ben. Burada çok büyükleri var. Daha bunlardan da büyükleri var. Burada sadece bu balık olduğu için bunu avlıyoruz. Başka balık yok maalesef. Var. İstavrit yok. Tarak çıkıyor. Aha.
İri mi abi?
İri iri. İri çıkıyor. Güzel de yani. Bayağı keyif verdi. Geri salıyorum ben. Almıyorum da.
Ben de oluyor diyorlar ama.
İstavrit vurmadı daha. Olsa vurur buna da. İstavrit yok. Evet, aldık arkadaşlar yine. Zıplatmanın faydaları. Zıp zıp zıplatıyoruz. Gel bakalım. Yine hırsız kanca her zaman gibi. Hırsızın önemi diyoruz her zaman. Hırsızcık yine iş yaptı. Çık hadi. Uğraştırma beni. Evet. Balığımız bu arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel keyif yaptık be. İyi oldu ya. Uzun bir aradan sonra bu güzel bir av oldu bence. Buraya da ne olmuş? Evet arkadaşlar. Son bir balık daha tutacağım. Ondan sonra bugünkü avımı sonlandıracağım.
Evet, zıplatmaya başlıyoruz. Daha hemen hemen aldı. <laughs> Bu da küçük. Küçük bir tane ama güzel hareketli. Evet arkadaşlarım, balıklar küçüldü. Bunlar oldukça küçük. Evet sevgili arkadaşlarım, hobidaşlarım, bugünkü avımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hop, o da gitti zaten. <laughs> Haydi bakalım.